Selamun aleyküm. Ben Özcan Köse Bayburt'tan size bir soru sormak istiyorum. Programlarınızı takip ediyorum ilgiyle. Kırıldığım insanları affetmek zorunda mıyım hocam? Affetmezsem ne gibi bir duruma düşerim? Bu kadar hocam.
Evet. Sevgili kardeşlerim, yeniden hoş geldiniz Kalbe Düşenler ailesine. Bu soframızı Cenab-ı Hak bugün bereketli eylesin. Bizi Bayburt'tan bir kardeşimiz aradı. Bayburt'umuza, tüm güzel ilçelerimize, illerimize, aziz vatanımızın güzel insanlarına hayırlı sabahlar olsun. Selam ediyoruz. Kahvaltıda olan kardeşlerimize afiyet, şifa olsun. Helal lokmalarla beslenmeyi, ruhumuzu beslemeyi, temiz bedenlerle beslenerek de bedenlerimizi sağlıklı kılmayı Rabbim bize nasip eylesin. Kırma ve kırılma, incinme ve incitme belki de şu anda ülkemizde en önemli sorunlardan birisi de bu sevgili kardeşlerim. Diyorum ya, kamil değiliz ki kırmayalım, arif değiliz ki kırılmayalım. Ne demek? Olgunlukta ileri bir seviyede henüz olmadığımız için biz de insanları incitebiliyoruz. Ben haklıyım, o bana böyle dedi, ben ona şöyle yaparım, 2 misli yaparım, 10 misli yaparım. Bu son derece yanlış bir şey. İkincisi çok zor, müstesna insanların özelliği kırılmama. Allah Allah, nasıl kırılmama? Sevgili kardeşlerim, arif insan incinmeyen insandır. İnsan odur ki incitmeye gücü yettiği halde müstehak olanı incitmesin diyor. Aman Allah'ım. Mustafa abi hayırlı sabahlar. Duydun mu bu cümleyi? <clears throat> İnsan odur ki gücü yettiği halde bir de karşısındakinin incitilmek hakkı aslında adamın ya, zulmetti. Buna rağmen bir insana karşı incitmeyeceksin. Nur suresinin 22. ayeti bizi bizden alıyor. Bu ayet hepimizi ilgilendiriyor. Faziletli müminlerin içinde zengin, şerefli, Allah Resulü'nün en sadık dostu Ebu Bekir Efendimiz övülüyor. Annemiz, müminlerin annesi Ayşe annemiz için iftira kampanyasını yayan halasının çocuğu kendi gözü gibi bakıp beslediği Mistah için daha bir şey vermeyeceğim, kırıldım. Benim kızım peygamberin eşi için iftira kampanyası yapan birisi der.
Allah Teala ayeti kerimede vel yafu vel yasfahu. Ey Ebu Bekir, sen onu affedeceksin, hoş göreceksin talimatı geliyor. Ela tuhibbune en yağfirallahu lekum. Allah'ın sizi bağışlamasını istemez misiniz? Kardeşlerim, bu ayet iman ediyoruz, Müslümanız. Vallahi bizi bizden alıyor. Muhteşem bir şey. Onun için sevgili kardeşim, size haksızlık yapana hakkını istemeniz hakkınızdır şeriata göre. Ama helal etmeniz, sabırlı olmanız, incinmemeye çalışmanız büyük bir fazilettir. Ben kardeşime teşekkür ediyorum. Diğer bir soruyu alalım hemen. WhatsApp'tan buyursunlar efendim.
Selamünaleyküm hocam. Hayırlı yayınlar diliyorum. Sizi severek izliyoruz Edirne'den. Size bir sorum var hocam. Ölü mezara girdikten sonra, tabii kabirde gömüldükten sonra, buradaki hocalar diyorlar ki bir saat kadar bekleyin. Hani hesabını verirken sizi de görüyor, sizden cesaret alıyor ölü diyorlar. Bu ne kadar doğru?
<clears throat> Evet. Biz aziz milletimizle toprağın üstündekiler kadar toprağın altındakilerle de bir milletiz. Edirne'mize, Selimiye'mize, yürek dolusu Serhat şehrimize, tüm Trakya toprağındaki kardeşlerimize de selam ediyoruz. Aslında bir şey ayıracağım Mustafa abi. Trakya'daki kardeşlerimiz böyle Anadolu kelimesini kullanınca kendilerini ayrı hissedenler var. Hayır, öyle bir şey yok. Trakya, İstanbul'u fethini yapan Edirne'dir. Tüm hazırlığı Fatih Sultan Mehmet Han Edirne'de yapmıştır. Dünyada tarihi eseri bana göre bir numara. İki diyenler var tarihçiler, kabul etmiyorum Ahmet Hoca olarak. Bir numara Edirne. Ülkemizde yaşayan bütün kardeşlerim Edirne'ye gitsinler. Selimiye'sini, Ulu Camisi'ni, Üç Şerefeli'yi, Yıldırım Beyazıt'ın şifahanesini, onlarca tarihi eseri mutlaka ziyaret etsinler. Çok önemli bir şey. Evet. <clears throat> Değerli kardeşlerim, vefat eden kişiyi biz kalbimize gömeriz, toprağa değil. Sevgili Peygamber Efendimiz kabirlere gidince selam verirdi. Oradakilere konuşurdu. Hatta ve hatta Peygamber Efendimiz vefat edenler için, kardeşiniz için istiğfar edin demiş. Dikkat ederseniz definden sonra cemaat ayrılmaz.
Cenaze gömülür. Toprak atılacağı zaman Yasin ya da Tebareke'ye başlanır. Herkes duayı yapar. Herkes kardeşimizin affı için Allah'a dua eder ve öyle ayrılır. Çünkü biz onun ruhuna okuyoruz. Onun ruhuna haber verilmektedir. Bu çok önemli bir mesele değerli kardeşlerim. Definden sonra dua etmek sünnettir. Ziyaret ettiğimiz zaman bizim ziyaretimiz kendilerine haber verilmektedir değerli kardeşlerim. Bizim yapacağımız iş kabire hazırlıklı olmaktır. Edirneli kardeşime de sesleniyorum. Evet, dostlarımızın güzel duaları, evlatlarımızın hayırlı amelleri bizim için önemli ama bizim için yapılan istiğfarlar, duaların yanında biz de bunlara layık toprağa gittiğimiz zaman geride Allah rahmet eylesin, kabri nur olsun, mekanı cennet olsun diyenlerimiz olsun diyorum efendim. Evet, telefonumuz var, hemen bağlanalım. Buyursunlar. Eyüp Eren, Ankara. Efendim Eyüp Bey, hayırlı sabahlar, selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Buyurunuz efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Nasıl görünüyoruz bilmiyorum ki.
Ay maşallah. Çok güzel hocam. Sizi izliyoruz devamlı.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Ankara'mıza hayırlı sabahlar. Cenab-ı Hak Ankara'mızın soğuğunu sizin gibi yüreğe sıcaklarla ısıtsın. Ne diyeyim?
Evet. Hocam Haymaniye buyurun. Haymaniye de gelebilirsiniz. Kaplıcalarımız var.
İnşallah onu Emre Bey'im telefonu alır, özelden görüşelim onları. Allah'ın izniyle. Çok teşekkür ediyorum nazik davetinize. Sorun
İnşallah teşekkür ederim hocam. Hocam benim sorum var.
buyurunuz.
Ben inşaatta çalışıyorum. Mesela üzerim müsait değil. Onun için namazlarımızı kılamıyor. Farzını evde kılıyorum yatsı namazından sonra.
Evet sevgili Eyüp kardeşim, seni güzel bir aydınlatmak isterim. İnşaatta çalışman, alın teri ve kazanabileceğin en helal parayı kazanıyorsun. İnan imreniyorum. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Bedeniyle, emeğiyle çalışan tüm kardeşlerime selam olsun. Onların eşleri, çocukları, inanın babalarına daha çok ihtimam göstersinler. Çünkü onlar kendilerini feda ediyorlar. Sevgili kardeşim, umumi belva diye fıkıhta bir şey vardır. Ağır terimlere girmeden senin anlayacağın şekilde konuşayım. İnşaatın tozu, toprağı, çimentosu, kumu, kireci namaza mani pislik değildir. Sen inşaat elbisenle de 4 dakika bir farzını kılarsın, yine kazaya bırakma. Sakın kazaya bırakma. Niye diyeceksin? Çünkü iftitah tekbiri, hadesten taharet, necasetten taharet, setre avret, bak istikbali kıble, vakit diyor. Namazın vakit diye bir farzı vardır. Bu nereden geliyor? İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkûte. Namaz belirli vakitlerle farz kılınmıştır. Onun için güzel kardeşim, inşaatta en azından farzlarını kıl, yatsıdan sonra toptana bırakma, belirli vakitlerle farzdır. Sen bunu yapabilecek bir kardeşimsin. Elbisenden dolayı kaygın, endişen olmasın. Senin yaptığın işle ilgili o toz toprak Allah'ın izniyle şahittir. Korkma. Korunamadığın şeylerdir. Çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.